Merhabalar, Fikirden Harekete kanalımıza hoş geldiniz. Bir girişime nasıl başlanır serimizin bugün dokuzuncu bölümündeyiz. dokuzuncu bölümde konumuz girişim, girişimlerde, startuplarda büyüme, izleme ve ölçekleme. Büyüme konusuna direkt girmeden önce aslında birçok usta girişimcinin, birçok şirket sahibinin, birçok kurucunun bahsettiği bir konudan bahsetmek istiyorum. Direkt büyümeye odaklanmak yerine ilk önce iyi bir ürün ya da iyi bir hizmet sunmaya odaklanmamız gerekiyor. Yani temelde iyi bir ürün geliştirmediysek, iyi bir hizmet sunmuyorsak şirketimizi, startup'ımızı büyütmeye odaklanmak, daha doğru şekilde hizmeti veremiyorken, daha iyi bir ürün geliştirememişken ya da kullanıcıların gerçekten keyifle kullanabileceği, kullanmayı isteyeceği bir ürün ortaya koyamamışken hadi hemen büyüyelim gibi bir heyecanla hareket etmek doğru bir yöntem değil. Neden doğru bir yöntem değil? Eğer elinizde güvendiğiniz, kullanıcıların sevdiği, insanların birbirine tavsiye ettiği bir ürün bulunmuyorsa siz çeşitli taktiklerle işte S E O kasarak, ondan sonra e, ücretli reklamlar vererek, inorganik büyüme yöntemleri kullanarak, sosyal medyada fenomenlerle, influencerlarla çalışıp markanızı ya da ürününüzü, ürününüzün web sitesini, hesaplarını vesaire büyütmeye çalışarak girişiminizde, şirketinizde bir büyüme sağlamaya çalıştığınızda yarıda, yolun yarısında kalabiliyorsunuz. Hatta çok daha olumsuz sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz. Çünkü bu çeşit bir de büyüme davranışı aslında organik bir büyüme, gerçek bir büyüme olmuyor. Bu dostlar bizi alışverişte görsün büyümesi oluyor aslında işin açığı. Asıl bizim büyümekteki hedefimiz nedir? Önce yeni kullanıcılar elde etmek, yeni kullanıcı sayımızı artırmak. Her geçen gün, belki her geçen ay, her geçen hafta bu metriği ürününüze, hizmetinize, girişiminize göre sizin belirlemeniz gerekiyor. Bu yeni kullanıcı büyümesini sağladıktan sonra, yani aslında erken aşama dediğimiz ilk aşamada girişimlerde yeni kullanıcıları çekiyoruz, ürünümüzü kullandırtmaya başlıyoruz ve daha sonra asıl scale up dediğimiz, yani büyüme ve kapsamı genişletme kısmında iş mevcut müşterileri tutma oranımıza geliyor. Asıl bizim büyümemizi, yani büyüme oranımızı, gerçek manada büyüyüp büyümediğimizi bize söyleyecek olan metrik ya da veri diyelim, metrik demeyelim buna, hatalı oldu. Asıl önemli veri müşterilerimizi tutma oranı. Yani ne demek bu müşterilerimizi tutma oranı? Mevcut müşterilerimizden kaç tanesi bizden vazgeçiyor ya da yüzde kaçı bizden vazgeçiyor, yüzde kaçı bizimle orta ve uzun vadede bir yolculuğa devam ediyor. Biz müşteri tutma oranımıza bakmadığımızda sadece inorganik olarak bir an önce herkes markamı duysun, bir an önce herkes ürünümü duysun, insanlar benim müşterim olsun, kullanmaya başlasınlar, influencerlar benim markamı paylaşsın, işte yukarı kaydırsınlar, linkler falanlar filanlar, böyle bir coşkuya kapıldığımızda bu hakiki bir büyüme olmuyor. Gerçekçi bir büyüme olmuyor. Gerçekçi büyüme dediğimiz şey aslında tam olarak Az önce söylediğim kavramı yerine oturtmak. Elde tuttuğumuz müşteriler, yani mevcut müşterilerimizi tutma oranımız. Şimdi esasında büyümeye geçmeden önce yapmamız gereken ilk şey ne? İnsanların birbirine önerdiği, tavsiye ettiği bir ürün ya da hizmete sahip olmak. Eğer insanlar sizi tavsiye etmiyorsa, ürününüzü tavsiye etmiyorsa, insanlar sizden iyi bir şekilde bahsetmiyorsa, dost muhabbetinde, arkadaş muhabbetinde sizin ürününüzle, sizin sizden aldığı hizmetle alakalı memnuniyetini dile getirmiyor. Aksine bir de işte çeşitli eleştiriler, olumsuz yönleriniz gibi şeyleri çok konuşuyorsa bu sizin henüz büyüme taktikleri, büyüme aşamaları gibi konuları düşünmeniz için erken olduğu anlamına geliyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? İnsanların birbirine tavsiye ettiği bir ürünü ortaya koymamız, böyle bir hizmet algısıyla, böyle, böyle bir hizmet anlayışıyla süreci e, pivot etmemiz ya da süreci yenilememiz gerekiyor diyebiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. Eric Hoffman'ı hatırlarsınız, daha önceki bölümlerde bahsetmiştim. LinkedIn'in kurucu ortağı. Onun meşhur bir sözü vardı. Aslında bu söz biraz oraya da, yani aslında o söz biraz bu bölümümüze de uyuyor. Sözü hatırlayalım. Eğer ürününüzün ilk halinden utanmıyorsanız çok geç kalmışsınız demektir. Şimdi burada bu söze neden atıf yaptık? Oraya biraz gelelim. Ürünümüzü çıkardığımızda aslında bu sözde de şu var. Hani ürününüzü en kötü haliyle çıkarın sonra da büyümeye odaklanın gibi bir e, hatalı bir algının içine düşmememiz gerekiyor. Ürünümüzü çıkardığımızda önce organik büyümeyle hareket etmemiz gerekiyor. Yani The Social Network filmini daha önce de söylemiştim. Filmi ara ara böyle e, bu seride hatırlatıyorum. Neden? Çünkü filmde bazı noktalar önemli. Bu arada BlackBerry'nin hikayesini anlatan meşhur bir filmimiz daha var. Onu da izleyebilirsiniz. Altta bir bant ya da sağda solda bir şeyler Serhat sen çıkartırsın. E, şimdi söze geri dönelim. Büyüme olayına geri dönelim. İlk başta büyüme dediğimiz şeyi, yani büyüme sürecini organik tutmamız gerekiyor. Nasıl organik tutmamız gerekiyor? İşte Social Network'te Facebook'un hikayesinde göreceksiniz. Harvard Üniversitesi'nde başlayan Facebook'un hikayesi öğrenciler arasında kulaktan kulağa yayılarak büyüyor. Yani her öğrenci bir diğer arkadaşına tavsiye ediyor. Facebook'tayız, sen de gel. Facebook'ta fotoğraflarımı paylaştım, sen de paylaş vesaire vesaire. Aynı zamanda başka ne örnek verebiliriz buna? Mesela işte e, WhatsApp olayı. İşte WhatsApp diye bir uygulama var. Ben arkadaşlarıma mesaj gönderebiliyorum. Annemin de telefonuna kurdum. Annemle mesajlaşıyoruz. O bana fotoğraf atıyor. Ben babama fotoğraf atıyorum. Uygulama başlangıçta büyük reklamlarla, paralı reklamlarla, işte billboardlarla, ne bileyim işte ünlülerle, böyle celebrity reklamlarla, influencer marketingle vesaire büyümek yerine organik büyümeyle yoluna devam ediyor. Neden? Çünkü henüz o ürün belki versiyon sıfır nokta bir. Hani sözden az önce Eric Hoffman'ın sözüne atıf yaptık ya. Eğer ürününüzün ilk halinden yeterince utanmıyorsanız çok geç kalmışsınız demektir mealinde bir sözü var. İşte burada ürünü ilk haliyle çıkardığımızda Direkt olarak daha gelişme aşamasında olan bir ürünümüz olduğundan, daha ürünümüz çok taze, körpecik olduğundan hemen büyümeye, hemen ciddi kar marjlarına ya da hemen bir gelir modeli, iş modeli kurmaya odaklanırsak hata yapabilir, çok ciddi problemlerle karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden ürünün birazcık organik olarak büyümesi lazım. Orada da temel kavramımız, temel ölçütümüz nedir? İnsanların birbirine tavsiye ettiği, tavsiye edilen bir ürün geliştirmek ya da bir hizmet anlayışı benimsemek. Şimdi Facebook'tan örnek verdik, işte WhatsApp'tan örnek verdik. Mesela Airbnb'de de aynı şekilde. Airbnb'de de ilk bin gündü galiba. Airbnb'nin hikayesini okuyabilirsiniz. bin gün ne demek? Yani üç yıldan bahsediyoruz. İlk üç yılda tamamen neredeyse kulaktan kulağa büyüyor. Marketing, ciddi manada bir marketing yok, sponsorlu reklamlar yok. İşte Google Ads ve benzeri reklamlar, platformlar kullanılmıyor. Ama ne oluyor? Ya ben evimin bir odasını kiraladım, ben ikinci evimi Airbnb'den kiraya verdim gibi gibi insanlar birbirine bahsediyorlar. Çünkü oradaki magic moment dediğimiz olay ne? İnsanların magic moment, sihirli an, birazdan bu konuya da değineceğim. Aslında orada magic moment dediğimiz olay ne? Birincisi, ev arayan bir insanın ya da bir oda arayan bir insanın hızlı bir şekilde Airbnb'den direkt olarak, yani o e, işte evin, o suite'in vesaire sahibiyle iletişime geçip kiralayabilmesi, bu kullanıcı için önemli. Diğer tarafta evinin tamamını ya da bir odasını kiraya veren kişi için de ne önemli? Hesabına yatan para. Bir bakıyor, ya evet Airbnb kullanarak odamı kiraya verdim ve para hesabıma yattı. İki taraflı da, yani kiralayan ve kiraya veren içinde iki adet magic moment var. Bir, hızlı bir şekilde kiralamayı yaptı. Barınma sorununa bir çözüm bulmuş oldu. İki, boşta atıl, atılda olan belki bir odasını ya da bir evini hızlı bir şekilde kiraya verdi ve pasif bir gelire dönüştürdü. İşte sihirli bir an. Bu kullanıcılar için Airbnb'de yaşadıkları sihirli an. Facebook'a geri dönersek ne diyebiliriz sihirli ana? Mesela o döneme kadar baktığımız zaman interaktif ve o derece hızlı şekilde insanların birbirleriyle fotoğraf paylaştığı ya da insanların akışlarında, duvarlarında, o ilk Facebook'un çıktığı dönem ana sayfa akışı değildi arkadaşlar, duvar diyorduk. O duvarda fotoğraflarınızı, fotoğraflarınızı paylaşabiliyorsunuz ve diğer insanların fotoğraflarını görebiliyorsunuz. Mesela oradaki sihirli an, Magic Moment hatırlıyorum. Biz ilk şeylere bakmıştık işte. E, iki bin dört gibi falan çıktı. Facebook duyuruldu. Yani iki bin altı iki bin yedi gibi böyle artık Türk, Türkçeleştirildi. İşte Türkçe translator'lar vesaire, hatta o dönem e, translator rozetleri falan dağıtılıyordu. Hem Facebook'ta vardı bu, hem e, Twitter'da vardı. İki tarafta da Translate'te katkı bulunduğum için, katkıda bulunduğum için almıştım. Orada ne yapıyorduk? Hemen eski arkadaşlarımızı arıyorduk. İlkokuldaki bir arkadaşımızın adı soyadı aklımıza geliyordu. Bir yazıyorduk, bakıyorduk. İşte o sihirli bir an. Niye sihirli bir an? Çünkü yıllardır hiç duymadın, nerede olduğunu bilmiyorsun, nerede yaşadığını bilmiyorsun, ne, ne yaptığını bilmiyorsun. Adını soyadını yazıyorsun. Bir de karşına çıkarsa, hani tabii yıllar geçmiş, sen büyümüşsün, o büyümüş ama tanıyorsun ya böyle. Karşına çıkıyor, vay diyorsun ya, bizim Şahin'e bak mesela, ben Şahin diye bir arkadaşımı aratmıştım işte. O, o dönemler Malatya'da yaşadığımız yıllardan aklımda ismi soy ismi kalan bir arkadaşım. Arattım, buldum. Hatta sonra böyle muhabbet falan da ettik. O sihirli bir an. Yani ondan sonra işte kuzenlerine bakıyorsun, ne bileyim akrabalarına bakabiliyorsun. E tabii bunun bir de kız tarafı var. İşte ya şu kız ne yapıyor ki? Facebook profili var mı ki o dönem için? İşte fotoğraflar paylaşmış mı ki falan filan. Facebook'ta tabii insanları yavaş yavaş olaya entegre etti. İşte sevdiği kitaplar, sevdiği filmler kısımları geldi. Uygulamaya özellik olarak işte ilişki durumu kısımları geldi. Bir de ne vardı? İlişki durumu karışık. Ne demekse artık. Yani ilişki durumu var yok değil de karışık. Yani bir, bir arafta yani, bir belirsiz falan. İşte o sihirli anlar var. Başka bir tarafa bakıyorsunuz. Mesela daha bugüne gelelim. Snapchat. Snap denen bir olay getirdi aslında. Bir yeni bir şey oluşturdu. Bir kavram kazandırdı sosyal ağlara, sosyal medya platformlarına. Oradaki Snap'teki olay da neydi? Anlık fotoğraf atabiliyorsun. Bir kere görüntülenebiliyor. O zamana kadar olmayan bir şeydi. Yaygınlaşmamış bir şeydi. Belki akla gelmişti, belki denenmişti ama Snapchat bunu tutturmayı, bunu bir ekol haline getirmeyi başardı. E bugün baktığınızda bu aslında WhatsApp'ta bile var. Tek gösterimlik fotoğraflar gönderebiliyorsunuz. Neredeyse her sosyal ağ, sosyal medya bu olayı kendi mesajlaşma kısımlarına entegre etti diyebiliriz. O da sihirli bir andı. Snapchat için sihirli bir andı. İşte bu sihirli anlar, yani magic moment dediğimiz anlar sizin ürününüzün ve hizmet anlayışınızın ya da hizmetlerinizin insanlar arasında birbirlerine tavsiye edil, birbirlerine tavsiye ettikleri durumlar oluşturuyor. Ve tavsiyeyle yayıldığında ürününüz büyümeye başladığında, çünkü daha ürününüz e, hatırlayın e, ürün geliştirme kısmında M V P'den bahsetmiştik. Hani e, minimum uygulanabilir ürün demiştik. Yani ürününüzün ilk versiyonu, ilk e, kullanıcılara duyurduğunuz versiyonunda geliştirmelere devam edeceğiniz için büyüme konusunda çok aceleci davranmamanız gerekiyor. Tabii ki bir büyüme planınızın olması şart. Şimdi burada planlama kelimesini arkadaşlar çok ciddiye almanız gerekiyor. Neden? Eğer bir planlama yapmıyorsanız, eğer bir yol, yol, yol haritası çıkarmıyorsanız burada ciddi bir hata yapıyorsunuz demektir. Tamam, birazcık kervan yolda düzülür kültüründen geliyor olabiliriz. O durumun içinde yaşıyor olabiliriz ki bunun da gerçekliği var. Bahsettik zaten geçmiş bölümlerde. Ama kesinlikle bir planınız olması gerekiyor. Yani plana sadık kalmanız gerekiyor mümkün mertebe. Bu da siyasi bir atıf gibi oldu ama hiç alakası yok bu arada. Öyle anlaşılmasın. Neyse, planlama kelimesi çok önemli. Planlama yapmadığınız zaman, yani bu planlamayı kendinize göre yapabilirsiniz. İşte kısa vadeli planımız, orta vadeli planımız, uzun vadeli planımız. Şimdi plan dediğimiz şey ne? Hedefleriniz. Yani net hedefler belirlemeniz gerekiyor. Peki hedefleri neye göre belirleyeceksiniz? Sizin öncelikli metrikleriniz olması gerekiyor. Yani siz girişiminizin büyüyüp büyümediğini temelde hangi metrikle ölçeceksiniz? Mesela düşünelim. Facebook için Facebook'un büyüyüp büyümediğini acaba Mark Zuckerberg ilk başlarda hangi metrikle ölçmüştür? Bence ilk akla gelen metrik şu: Facebook'un aktif kullanıcı sayısı. Yani bu ne demek? Az önce neyden bahsettik? Müşteri tutma oranı. Şimdi şöyle düşünün. Facebook'un yüz bin üyesi olmuş. Tamam. Ya da yüz bin üye zaten hani çok e, ileriye gitmiş olduk. Facebook'un bin üyesi olmuş. Yani daha Facebook'un The Facebook olduğu zamanlar ve Harvard Üniversitesi'nin içinde olduğu zamanlardan bahsediyoruz. bin öğrenci Facebook'u, Facebook'a üye olmuş. Ama kaçı aktif? Yani kaçı fotoğraf paylaşıyor, kaç tanesi arkadaş ekliyor, kaç tanesi işte mesajlaşmaya katılıyor, kaç tanesi fotoğrafların arkadaşına, fotoğrafların altında yorumlara yer veriyor, arkadaşlarıyla etkileşimde bulunuyor. İşte asıl metrik Facebook için başlarda bu. Yani aktif kullanıcı sayısı. Şu anda tüm aslında sosyal medya platformları için bunu en önemli metrik olarak alabiliriz. Instagram için de yola ilk çıktığında en önemli metrik neydi? Aktif kullanıcı sayısı. bir milyon üyeye ulaştık e ama sadece on bin aktif kullanıcı sayımız var. Bu demek ki büyümeyi gerçek manada sağlayamıyor demektir. Neden? Çünkü müşteri tutma oranı, yani kullanıcı tutma oranı çok düşük. Kullanıcı tutma oranınız çok düşük olduğu zaman gelir modelinizi nasıl kurgulayacaksınız? Ya da kurguladığınız gelir modeli gerçekten karlılık sağlayacak mı? Gerçekten iyi bir geri dönüşüm, iyi bir yatırım getirisi oluşturacak mı? Bunlar çok ciddi soru işaretleri oluyor. O yüzden kullanıcı tutma oranımız, müşteri tutma oranımız çok çok önemli. E işte e, başka ne diyebiliriz burada? Airbnb'yi düşündüğümüz zaman Airbnb oda kiralama servisi, işte ev kiralama vesaire bu tarz bir hizmet sunuyor ve bunu yeni bir bakış açısıyla sunuyor. Şimdi burada da Airbnb için en önemli metrik aslında ne? Şöyle çok hızlı düşünürsek oda kiralaman, oda kiralayanlar açısından, yani kiralayanlar açısından ve kiraya verenler açısından platformun aktif kullanımının devam etmesi. Örneğin ben Airbnb üzerinden işte İzmir'e gideceğim. İzmir'de birkaç günlük bir E, kalma durumum oluşacak. İşte etkinlikler, organizasyonlar falan var. Oralarda yer alacağım. Otel yerini de, otel yerine de ya da araştırdığım otellerden memnun kalmadım veya hoşuma gitmedi. Şöyle bir bakınca Airbnb'den bir şeyler bakmaya başladım. Kiralama yaptım. Memnun kaldım. Döndüm. Daha sonra başka bir yere gideceğim zaman yine benim kullanmak isteyeceğim platform seyahatlerimde özellikle konaklama ve barınma için çözüm oluşturmak adına Airbnb olacaktır. Airbnb de platformunun sürekliliğine, kullanıcılarının, müşterilerinin memnun kalıp devam etmesine, odalarını kiraya vermeye ya da odalar kiralamaya devam etmesine bakacaktır. Yani neye geliyoruz buradan? Sizin için en önemli, en öncelikli ilk metriği, birincil metriği belirlemeniz gerekiyor ve bunun arkasına iki metrik daha koymanız gerekiyor. Bizim büyümemizi ölçekleyebileceğimiz, büyümemizi izleyebileceğimiz en önemli metriklerimiz neler? Bunlara girişiminizde, startup'ınızda, ürün veya hizmetlerinizde çok net cevaplar vermeniz ve bunlara odaklanmanız lazım. Çünkü biz eğer hedef metriklerimizi bilmiyorsak ya da belirlememişsek ekibimizi nasıl bir arada tutacağız? Ekibimizi nasıl motive edeceğiz? Ekibimiz nasıl inanmış bir şekilde ürünü geliştirmeye devam edecek? Tüm ekibin odaklanabilmesi için metriğin belirlenmesi lazım. Hedeflerin net bir şekilde ortaya konulması lazım.
Ana metriğimiz nedir? İşte dedik ki biz mesela ne yapalım? İşte sosyal medya platformu ya da bir mobil uygulama, mobil oyun geliştiriyor olalım. Bir mobil oyunumuz olsun. Mobil, mobil oyun geliştirdik. Oyunu yayına verdik. İşte yüz bir oyunu olsun, yüz bir okey oyunu olsun. Oyunu yayınladık. Kullanıcılar biraz gelmeye başladı falan. Bizim için en önemli metrik belki şu olabilir. Oyundaki günlük aktif masa sayısı. Bu örneğin bir metrik olarak alabiliriz. Yine aktif kullanıcı sayısıyla aynı kapıya çıkıyor bu. Bu metriğe odaklandığımız zaman, tüm ekip de bunun farkında olduğu zaman, yani arkadaşlar oturup toplantı masasında ekiple birlikte bizim için en önemli veri, en önemli ölçü birimi, yani en önemli metriğimiz aktif kullanıcı sayımız. Oyunun içinde kaç gün içinde kaç aktif masanın olduğu. Bu bizim için çok önemli dediğinizde aslında tüm ekip üyelerine şunu demiş oluyorsunuz. Oyun içinde oyuna giren, uygulamayı kullanan, oyunu oynayan herkes için masada kalmasını sağlayacak, masada kalma süresini uzatacak, arkadaşlarına tavsiye etmesini sağlayacak başka ne geliştirmeler, ne yenilemeler, ne güncellemeler yapabiliriz. Herkes, tüm ekip buna odaklanmış olacak bu sayede. Çünkü ortaya net bir şekilde hedefi koydunuz ve o metriği söylediniz. Bunun yanına bir, iki, belki üç metrik daha koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi en azından başlangıçta kısa ve orta vadede en önemli üç metriğinizin çok net belli olması gerekiyor. Ve ekibin de buna odaklanması, daha doğrusu ekibin geliştirmeye ve ürüne odaklanabilmesi ve sizin de hep birlikte büyümeyi sağlayabilmeniz için bu metriklerin net bir şekilde belirlenmesi gerekiyor. Son olarak büyüme aşamasına geçtikten sonra ve büyümeyi ve ürünün geliştirmesini sürdürülebilir kılmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten artık ürünümüz gelişmeye başladı. Yani erken aşama kısmını geçtik, scale up'a geldik. Artık metriklerimiz çok belli. Hangi metriğe bakıp kendimizi nasıl ölçekleyebileceğimizi, büyüyüp büyümediğimizi ya da iyi gidip gitmediğimizi nasıl görebileceğimizi biliyoruz. Bu aşamada artık devamlılık ve kararlılık gerekiyor ve bu gerçekten ciddi bir disiplin işi. Yani düşüşler olacaktır, inişler çıkışlar olacaktır. Belki bir yeni bir özellik ekleyeceksiniz ya da yeni bir e, nitelik ekleyeceksiniz. Tutmayacak, kullanıcılar beğenmeyecek, olumsuz yorumlar gelecek vesaire sorunlar yaşayacaksınız. Burada genelde ekiplerde ve girişimcinin ya da ekip liderinin kendisinde çeşitli, çok ciddi motivasyon düşüşleri yaşanabiliyor. Bunları e, birazcık böyle paspas altı etmemiz gerekiyor ya da birazcık geriye atmamız gerekiyor. Çünkü önemli olan artık bir noktaya geldiniz. İlk kullanıcılarınızı aldınız. İlk kullanıcılarınızdan sizden vazgeçenler oldu ama sizinle yola devam edenler de var. Bakın çok önemli bu. Sizinle yola devam eden kullanıcılarınız var, müşterileriniz var.
Burayı tutmak ve bu sayıyı artırmak için devamlılığı sağlamanız gerekiyor. Devamlılık da tamamen disiplinle alakalı bir şey. Siz ve ekibiniz doğru metriklere odaklanıp, ürünü geliştirmeye odaklanıp, evet büyüyoruz, büyümeye de devam etmemiz gerekiyor diyerek disiplinli bir şekilde süreci götürmeniz ve ilerletmeniz gerekiyor. Burada dediğim gibi en başta, başta da dediğim gibi inorganik büyüme yöntemlerinin tuzağına düşmemek gerekiyor. Neden bu tuzağa düşmemek gerekiyor? Çünkü gerçekten iyi bir ürün ya da hizmet ortaya koymadıysanız tamamen dostlar bizi alışverişte görsün, namımız yürüsün mantığıyla kendinizi büyükmüş gibi göstermeye çalışırsınız. Bu da inorganik satın almalar demektir. Çok basit örnekler vereyim. Takipçi satın almalar, like satın almalar vesaire vesaire işlemler yaptığınızda bu sizin büyüdüğünüzü göstermez arkadaşlar ve insanlar bunu, bakın çok samimi söylüyorum, insanlar bunu yemez. Artık insanlar, yani internetin ilk çıktığı yıllarda değiliz, sosyal medyanın ilk çıktığı yıllarda değiliz. Kullanıcılar gayet bilinçli, tüketiciler gayet bilinçli ve bu konuları yemiyorlar. O yüzden nitelikli şekilde büyümeniz gerekiyor. E tabii ki nicel büyüme önemli ama nitelikli bir şekilde ayaklarınız sağlam yere basarak adım adım büyümeniz gerekiyor. Bu büyümeyi bu şekilde yönetmeniz gerekiyor. Aksi takdirde işin sonu ürün de ortaya çıkmadığında, gerçekten ürün gelişmeye devam etmediğinde, ortaya insanların tavsiye edebileceği bir ürün koymadığınızda çok kötü sonuçlar doğurur ve en önemlisi itibar kaybedersiniz. Yani belki de yıllardır biriktirdiğiniz, çevrenizde, network'ünüzde size duyulan güveni yavaş yavaş, size verilen krediyi yavaş yavaş kaybetmeye, tüketmeye başlarsınız. O yüzden büyüme noktası, büyüme kavramını ele aldığımızda her zaman ilk önce erken aşamadan çıkıp artık scale up dediğimiz kısma geldiğimiz zaman metriklerimizi ve odağımızı doğru belirleyip kendi ölçümlerimizi yapıp geliştirmelerimize devam edip ve arkasından devamlılığı ve disiplini sağlayarak yola devam etmemiz gerekiyor. Kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Girişimcilik kolay bir yol değil, zor bir yol. Sağdan soldan gelen her şeye kulak asmamak gerekiyor. Ama olumlu tavsiyeleri ya da olumlu eleştirileri de gözden kaçırmamak gerekiyor diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada videoların altına, bölümlerin altına sizin de yaşadığınız problemleri, soruları, sorunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimizden geldiğince sonraki bölümlerde bunları işlemeye, cevaplandırmaya çalışacağız.